Herkese selamlar. Bu videomuzda size iki adet farklı domainin ve bir adet de suyun altında kalmış olan ışınlayıcının konumunu göstereceğim size. Bunlar nasıl açılır hemen bunlardan bahsedelim. Öncelikle şu sağ üstteki Under the Umbrella Shade'den başlayalım. Bu oldukça yapımı basit. Sadece bir adet Dendro karaktere ihtiyacınız var. Bu Collei olabilir ya da Dendro Traveler olabilir. Ben buradan Collei'yi alayım. Collei'yi aldıktan sonra amacımız şu. Buradan sarı parlayan Dendro sütunları öncelikli olarak vurmamız gerekiyor. Bunları vurarak sıra sıra ilerliyoruz. Ancak şuradakini vuramıyoruz. Vurabilmemiz için öncelikle şuradan gidip Summon Dendro Gana'yı çağırıyoruz. Dendro Gana'yı çağırıyoruz. Bir tane vurduk oraya. Açtık. Buna da bir tane daha vurduk. Sonra buna geçtik. Ardından geriye son bir tane kaldı. O da burada. Buna da bir vuruş atıyoruz ve tara. Buradaki domainimiz açıldı. Şimdi biraz daha zor ve uğraştırıcı olan bir domainimize geçiş yapacağız. Ancak bunu aktifleştirmek için öncelikle hem sandığı açacağız hem de domainimizi aktifleştireceğiz. Bu sayede ileride bir şey oldu mu yanına hemen ışınlanabileceğiz. Tamamdır. Şimdi geçelim o zaman bir sonrakine. Ayrıca bunlara girdiğiniz zaman 40 primogem da alabiliyorsunuz ekstra orayı bitirdiğinizde. Bu yüzden güzel primogem kaynakları var Sumeru'muzda. Şimdi yapmamız gereken şuradaki ışınlayıcıdan şuradaki köprünün aşağısına ulaşmak. Buraya gidip burada öteki ışınlayıcı ile beraber domain açmamız gerekiyor. İkisi de suyun altında bulunuyor. Bu yüzden açılmaları için puzzle'ları çözmemiz gerekiyor. Şimdi bu ışınlayıcılarımızı kullandık. Ardından köprünün altına doğru iniyoruz. Burada bir adet yaratık grubumuz var. Bunları çok seri halletmemiz lazım. İkisini hallettikten sonra buradaki cihazımız aktifleşiyor. Start diyoruz ve su alçalmaya başlıyor. Bu suyumuz alçalmaya başladıktan sonra bu sefer yandaki yoldan ilerliyoruz. Şuradaki yoldan devam ediyoruz. Aşağıda farklı bir mekanizmi daha çalıştırmamız gerekecek. Hemen koşu veriyoruz aşağı. Dümdüz bu yolu takip ettikten sonra bu sefer bir adet daha kilitli mekanizma görüyoruz. Bunu açabilmek için öncelikle aşağı doğru ilerliyoruz. Aşağıda şuradaki görmüş olduğunuz kayaya bir adet dendro vuruşu yapmamız lazım. Ve onu yukarı kaldıracağız bu şekilde. Kole ile beraber vurdum. Gelen rakiplerimizi hemen seri bir şekilde eleyiverelim. Evet, ben çok seri eriyorum. Hesap o kadar uzun zamandır girmiyorum ki hiçbir şekilde vuramıyor hesap ya.
逃 げようなんて思 わ ないでよね。
O kadar geride kalmış ki. Garibim Klee. Neyse, bunları alt ettikten sonra alt oldunuz mu hepiniz? Yok, alt olmamış hepsi. Konuşamıyorum da. Hepsini alt ettik. Tekrardan şunu aktifleştiriyoruz. Kaldırdık, güzel. Şimdi Dendrograna'yı tekrardan alıyoruz. Bunlara bir adet vuruş yapıyoruz şimdi. Bizim yukarıda bir adet daha var. Onu da hemen gidiyorum. Bir tane Dendrograna'yı da ona karşı kullanacağım.
Şunu da vurdum bir adet. Tamam, çok güzel. Bunların her birini aktifleştirmeye başlıyorum bu sefer. Dendro sütunlarını. Bunu da aktifleştirdim. Aşağıda aktifleştireceğim. Ha dur, şu kırılmamış. Neden? Çünkü vuruşum gitmiyor bir türlü. Çok fazla sekiyor. Direkt yanına gidip acaba charge attack mı yapsaydım? Ha tamam. Açıldı. Aslında buradaki şart bile değil. Doğru. O zaman biz şuradan yukarı doğru gidebiliriz. Çok güzel. Yukarı doğru çıktık.
よし。
Şurada bir adet daha dendro sütunumuz var ama ondan önce şuradan arka tarafına geçelim. Şunu açalım. Hatta buradan vursam vurabilir miyim? Yok, aşağı atlamam lazım. Aşağı atladım. Bunu açtım. Burası da açılacak. Güzel. Şimdi şu aşağıda son bir sütunum kaldı. Bunu da çalıştırmaya gidiyorum. Tamamdır. Artık şuradaki mekanizmayı çalıştırabilirim. Bunu da hemen aktifleştiriyorum. Su seviyesi tekrardan alçalıyor. Ekstradan bir sandık daha açılacak burada. Ama ben burada mekanizma alçaltırken neden beni öldürüyorsunuz? Yazık değil mi bana? Neyse, ben buradan aşağı atlayıveriyorum. Hop. Aşağı indik. Burada farklı bir adet daha yolumuzun olması lazım.
お、
Ters yönden girdim galiba. Evet, şurada. Ama bunu açabilmemiz için öncelikle şuradaki yaratıkları alt etmemiz gerekiyor.
ここで一曲、宝箱の歌。
Umarım alt edebilirim ya.
歌よに。え？
Her bir robotu alt ettikten sonra bu sefer ilerideki mekanizmamız da çalışmaya başladı. Hemen ona doğru koşuyoruz.
お、
Bunu da kapısını açıyoruz. Bu sefer artık sıradaki domainimizi açmamız gerekecek. Artık yukarıları tırmana tırmana ilerleyeceğiz. Dümdüz olacak şekilde. Bakalım, buradan şöyle devam edeceğiz. Şimdi ise yine şu kayaların üstünden geçmemiz lazım.
ここだよ。
Geçelim bakalım. Tamamdır. Şurada Dendroculus'u almak isterseniz alabilirsiniz.
うん。
Ancak ben Dendroculus videosu da çekeceğim gibi çok fazla sayıda bulunduğu için onların videosu iyi olabilir.
よいしょ。
Şimdi ise buradaki domainimizin önüne atlıyoruz. Amacımız ise şu: okçu bir karakterinizi alın. Summon Dendrogran'ı diyorum. Şurada bir tanesini vuruyorum normal aim shot'ımla. Bir ötekisi ise oradan aşağı inmeye başlayacak. Şurada şu noktada durduğu zaman vuruş yapmamız gerekiyor. Öteki türlü vuruşumuz kaçabiliyor. Durduğu esnada vuruş yaptım. Dendrogran'ı üstüne yolladım ve buradaki domainimiz de açılmış oldu. Şu anda hem ışınlayıcıyı hem de buradaki domaini açmış olduk. Aslında ben ışınlayıcıyı gidip aktifleştirmedim de oradaki su <laughs> seviyesini azalttım ben aslında. O ikinci mekanizmayı çalıştırdıktan sonra gidip onu aktifleştirebilirsiniz. Hatta ben gideyim, ne olur ne olmaz da onu da göstermiş olayım. Buradaki domaini aktifleştirip domaine tıklamadım, sandığa tıklamışım ama neyse. Sandığa tıklayıverdim. Sandıktaki ödülleri de aldım.
お酒 が何本も買えるね。
Bakın hemen şuradan geri gidiyorum.
Buradaki ışınlayıcılarıyla beraber serice ulaşayım tekrardan o bölgeme. Ve oradaki ışınlayıcının tamamen açılmış olduğunu fark edeceksiniz zaten su seviyesi indiği için. Sadece gidip aktifleştirmek gerekiyor. Hatta şöyle seri seri gidiverelim. Şunların ışınlanma mekaniğini ben çok fazla sevdim ya. Hoşuma gitti. Ve son olarak da buradaki ışınlayıcımızı açmış olduk. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere bu öğlen saat 3'te. Ayrıca biz bir Wish yayını yapıyor olacağız. Hem Tighnari'ye hem de Zhongli'ye basacağız bannerlarımızda. Dilerseniz siz de twitch.tv/boraslit'ye adresinden Wish yayına katılım sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.
逃げようなんて思わない。